Mescidil Haram ilel Mescidil Aksa ellezî bâreknâ havlehu linuriyehu min âyâtina innehu huves-semî'ul. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, bugün Dünya Kudüs günü olma hasebiyle bütün ümmet, yeryüzündeki bütün Müslümanlar ellerini açmışlar, kalpten Allah'a yalvarıyorlar, diyorlar ki Ya Rabbi, sen bizim hayatımız olan, bizim göz bebeğimiz olan Kudüs'ümüzü Haçlıların, Siyonistlerin zulmünden muhafaza et, dua ediyorlar. Biz Siyonistlerin ve Haçlıların zulmünden koru ya Rabbi diyoruz. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Dünya Kudüs günü olma hasebiyle yeryüzündeki bütün Müslümanlar iman ettikleri Müslümanlar Kudüs'e uğramışlardır. Kimileri orada yaşamış ve kimi peygamberler de Kudüs'te şehit olmuşlardır ve kimileri de oraya misafir olarak gelmişlerdir. İkincisi olarak gökyüzünü birleştirmek adına bugünkü savunmak istediğimiz, üzerinde titrediğimiz, gözümüzün nuru olan Kudüs'ün tam o merkezinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam Nebilere ve Resullere öncülük yaptığı bir yerdir.